Cümleten hayırlı günler. 12 Mayıs Cuma günü bugün. Hayırlı cumalar olsun. Yaklaşık 2 aydır video atamıyoruz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar yazmışlar sağ olsunlar. Neden atamadık? Birkaç işlerimiz vardı. Cenazemiz vardı. Allah rahmet eylesin, amcamız vefat etti. Ondan sonra arabaları falan değiştirdik. Kamyon aldık. Arabayı değiştirdik. Kangoo aldık. Ondan dolayı pek şey yapamadık. Video çekemedik. Bu piriketler şu an Mart'ın 4'ünde gelmişti. O zaman başlamıştık işte. Büyük konuşmayacaksın diyorlar ya. Ben dedim bu piriketleri 3 günde falan örerim. Yani çalışsam örülür. Tek başına örebilirsin. Sıkıntı yok da. İşte fırsat olmalı. Sürekli bir şeyler çıktı. Sürekli bir şeyler çıktı. Öyle dedik. Birazını ördük. Ondan sonra ertesi gün hadi öreriz, 3 günde bitiririz derken işte cenazemiz oldu. Ondan sonra bir hafta falan öyle şey yapamadık. Gelemedik. Yani inşaat yapamadık. Ondan sonra yağmurlar yağdı. Soğuk oldu. İşte oruç geldi derken bir de kamerayı kaybettik. Kamerayı bulamadım. Telefondan da video çekmeyi istemiyorum. Ya sevmiyorum. Kamerayı en azından sabit bir yere koyuyorum. O şekil video çekebiliyorum. Ondan dolayı video atamadık. Şimdi bu kümesimize başladık. Çok şükür. Videonun sonunda da son halini görürsünüz. Atlamadan izlerseniz sevinirim. Burası yaklaşık 300 adet tavuk alma kapasitesine sahip olacak. Yumurta tavuğu. Nasip olsa bütün yumurta tavuklarımızı burada birleştireceğiz. Aşağıdakileri de alıp buraya koyacağız. Yeni tavuklar da getireceğiz. Yumurtamızı arttıracağız. Daha sonra aşağıya da etlik civcivlerimizi getirip büyütüp besleyip satacağız. Kesip de satabiliriz. Müşterinin isteğine göre değişiyor. Bazısı canlı istiyor, bazısı kesmek istiyor. Yani kesilmiş, temizlenmiş istiyor. 200 tane de etlik orası alır. Toplamda 500 hayvanımız olur. Yani inşallah büyütebilirsek, işlerimiz yolunda giderse. Şu an fiyatlar çok pahalı. Yani bir civciv bile yani 27 lira, yani şu an bir etlik civciv 27 lira. Belki zam gelmiştir, onu da bilmiyorum. 2 hafta önceki fiyattı bu.
Ataks civcivleri de 35 lira civarı olur muhtemelen. Yani her şey pahalı ya. Yapacak bir şey yok. Mecbur hayat devam ediyor. Pahalı da olsa az da olsa mecbur alacağız. İşte burada kotunu falan aldım. De beton tam düz değil. Kotunu alarak harcını, ilk piriketini koyuyorum harcını kararak. Zaten ilk piriket bayağı uğraştırıyor. Böyle 2-3 dakikada izlediğinize bakmayın. En az bir saat o piriketi dizmek uğraştırdı. Diğer kenarlardan kotunu almak için. Yani düz mü değil mi, işte çapını, kotunu, eğri mi, yamuk mu? Bu şekilde. Zaten ben fazla profesyonel bir usta değilim. YouTube'dan öğrendiğim kadarıyla yaptığım, hani yaptığımdan memnun kaldığım şekilde yapıyorum yani. Şu an ustaya versek belki 40-50 bin lira işçilik ister. Bilmiyorum fiyatlarını. Gerek var mı? Yok. Çok şükür elimden geliyor. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım. Burada da duvarlarımızın işte son hali. İşte arka duvarı bitmek üzere. Bu kümesi iki bölme yapıyoruz biz. Bu tarafta kameranın bulunduğu bölüm büyük bölüm. Şu an benim olduğum bölümde küçük bölüm olarak ikiye ayrılıyor. Orası depo olacak. Orada civciv yetiştirmek için uygun bir alan sağlamaya çalıştım. Çünkü civcivleri büyük bir alana koymak olmaz. Isıyı sağlayamaz. Hayvan üşür. Kışın sıkıntı olabilir. Veyahut depo, hani su deposu olsun, işte araç gereçler olsun, depo şart oluyor, mecbur yapıyoruz. Zaten burası geçici bir kümes. Burayı ev yaptırdığım vakit kazan dairesi ve kömürlük olarak kullanacağım. Nasip olursa. <clears throat> Bu şekilde devam ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın.